Herkese merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle beraber süspansiyon araba testi. Ve öncelikle yarın 29 Ekim. Evet, bununla ilgili video atacağım da. Bayağı sesi var. Şimdi ilk arabamızı test edelim. Gitmeyen bir araba. İkinci. Aa, bunu test etmeyi unutmuşuz. Böyle sıra sıra gideceğim. Ne oluyor be? Vın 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 vın. Bu arabayla biraz takılalım. Ne oluyor? Ve 29 Ekim'le ilgili bir oyun da yapacağım. Bizimkileri troll bir oyun da yaparım. Ay ben şimdi söyledim şimdi bizim. Gerçi Rüzgar benim videolarımı izlemiyormuş ki bana ne. Ay, ama Erdem'in kardeşi izliyordu ya. <laughs> Tabi Erdem'e yapmayacağım bunu, Rüzgar'a. Yaparken de video çekerim. Ama Rüzgar'a videoyu gördüm yandık. Rüzgar'a hiç bahsetmeyeceğim. Rüzgar şu an gözüküyor bilmiyorum ama. Ne yapayım? Lan. Heh. Şimdi diğer arabamıza geçelim. Hızlıca hemen hepsini göstereceğim artık. Uçan Q ile aşağı iniyor. E ile aşağı çıkıyor. Klasik bir araba. Şimdi maplere gösterelim. Kaza düşüşü. Neyse bunlar sonraki <laughs> videoya kalsın. Oyunda aşırı fazla şey var. Yukarı çıkalım. Allah. Lan. Neyse her arabayı buradan aşağı atarız herhalde. Neyse. Oo. Uy, Bugatti. Bugatti geliyor. Özel harekat. Böyle süreyim daha eğlenceli. Oo, içerisi de varmış. Allah. Diğer arabamız bu mu yani abi? Oyunun normal gerçek arabası. Yani çok da Onun yerine bunu yapsalar daha iyiymiş. Şimdi diğer arabamız Monster Truck'ın küçüğü Jeep. Jeep de değil bu. <laughs> Bilenler yorumlara yazsın da kim yazıyor ki? Dırırı. Bir videom nasıl 2000 izlendi onu da isterseniz yazın yani. <laughs> Abi, lan ben daha yeni başladım. Bak yeni başladım derken bir ay falan oldu. Bir ay ne alaka? Bir 10 ay falan olmuştur YouTube'a başlayalı. Bir videom 2000 izlendi. Nasıl olmuş oluyor? Sadece bir videom bak. Bir video. Kapak fotoğrafı güzel diye bir şimdi. Nasıl? Söyleyin de ben ona özel kapak fotoğrafları çekerim. Şimdi bir tane güzel kapak fotoğrafı alalım hemen. Artık kapak fotoğrafı yapmayı da az çok öğrenmiş olabilirim. Belki bu şimdi şuraya. Ama bilmiyorum, yapamamış da olabilir. Dur, güzel bir arabayla çekinelim dur. Hatta bununla çekelim ya, tamam. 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 Bunu şey yapacağım. Oyunun kapak fotoğrafı yapacağım. Arş arş arş. Eğilir. Ah! Diğer Monster Truck. Mük araba. Uy. Diğer arabaya geçelim. Join group diyor. İş şey yapamayacağım. Onu sonraki videoya bırakalım. School otobüs. School otobüs. Downlar. Otobüs berbatmış. Bunu sevmedim. Bir sonraki videoda hepsini isterseniz puanlarız. Bir de o üçüncü videoya kalsın ama ya. Diğerkinde yapamadığımız mapleri falan. Super Fast'miş. Hadi bakalım hızını ölçelim. Tamam, hızlı. Güzel güzel güzel, sevdim. Araba gidiyor. Diğer araba. Artık hızlıca göstereyim. Ve böyle bir araba yani, çok da iyi değil. Her şimdi bu arabayla bir tane daha fotoğraf çekinelim. Belki bunu yaparım. Aa dur dur dur. Şöyle bir kapak fotoğrafı alabileceğim. Araba gidiyor. Burada da şuna binelim. Tam durdu. Hayır hayır.
Tamam, güzel. Bu güzel. Bu güzel. Bunu yapacağım. Şimdi diğer arabamıza geçelim. Helikopter zaten herkesin bildiği, daha demin aynısını gösterdik. O elektrikli araba güzel. Değil. Traktör. Bu güzel olabilir. <laughs> Bu ne ya? Oo, güzel. Ah. Allah. Ne? Offroad pistini sür. Biz offroad pisti mi sürdük? Şimdi gözüme çarpan bir arabayı test edeceğim. Size girip şey yapabilirsiniz. Oynadı. Car basıyorum mom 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 bir şey bir şey. Heh, motosiklet. Vın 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 vın. Gidiyor. Şimdi tövbe tövbe. Bu ne oğlum ya? Buna challenge yapabilirim, tamam. Buna ah. O uçan araba en istediğim. Roblox 2030'da olursa ne olur? Roblox 2030 ters giden uçan araba. Neyse, bu video tam bu kadar olsun. Videoyu izlediğiniz için teşekkür ederim. Görüşürüz. Dın dırırın dın dın.